Total kalça protezi birkaç parçadan oluşmaktadır. Femur dediğimiz uyluk kemiğine yerleştirilen bir parça, acetabulum dediğimiz leğen kemiğine yerleştirilen bir parça ve bu parçaları birbirine birleştiren, hareketi sağlayan ara parçalardan oluşmaktadır. Zaman içerisinde hareketin yol açtığı sürtünmeyle beraber bu parçalarda aşınmalar meydana gelir. Bu aşınmayla beraber de protezde gevşeme dediğimiz protezle kemik arasında ayrışmalar ortaya çıkar. Bu gevşeme ortaya çıktığında tabii ağrılı bir duruma yol açar ve revizyon ameliyatı dediğimiz konulan protezin çıkarılıp yerine yeni bir protezin yerleştirilmesini gerektiren bir ameliyata ihtiyaç duyar hastalarımız. Bunu mümkün olduğu kadar engellemek, protez sağ kalımını, protez ömrünü uzatmak için bazı dikkat etmemiz gereken durumlar var ameliyat sonrası. Günümüzde ameliyat tekniklerinin ilerlemesi ve modern protez tasarımları gelişmesiyle beraber protezlerin ömrü 20, 25, 30 yıllara kadar uzamış durumdadır. Protez ömrünü azaltan, erken gevşemeye yol açan en önemli faktörlerden birisi enfeksiyon haricinde aşırı kilo ve protezi zorlayıcı aktiviteler ve yaşamış olduğumuz travmalardır. Kalça protezi ameliyatı sonrası protez ömrünü mümkün olduğu kadar uzatmak için bazı dikkat edeceğimiz durumlar vardır. Zıplamak, yüksekten atlamak, alçak yere oturmak, bağdaş kurup oturmak gibi kalçayı zorlayıcı hareketlerden mümkün olduğu kadar kaçınmamız faydalı olacaktır. Aşırı kilo yine protezin erken gevşemesi için bir risk faktörüdür. Mümkün olduğu kadar kilo kontrolüne dikkat etmemiz önemli olacaktır protez ameliyatı sonrası. Bir diğer önemli durum da travmalar. Yaşadığımız düşmeler, çarpmalar da yine protez gevşemesine yol açabilir. Onun için mümkün olduğu kadar travmalara maruz kalmamaya dikkat etmemiz uygun olacaktır. Kalça protezi sonrası yürüyüş, yavaş tempoda koşu, yüzme, bisiklet kullanma, araç kullanma gibi aktiviteleri çok daha konforlu, ameliyat öncesine göre çok daha rahat yapabilmekteyiz ve hastalarımıza bu tarz kalçayı zorlamayıcı sporları yapmasını önermekteyiz.